Suriyeliler ülkemizde ve Ümit Özdağ bu açıklamaları yaptı. Göçmenlerin ülkemize olan tehlikesini birer birer anlattı. Peki yetkililer ne yaptı? Hiçbir şey. Göçmenlerin ülkemize olan kötü etkisini ve göçmenlerin ülkelerine geri dönmeleri gerektiğini ve eğer seçilirlerse bu sorunların düzeltileceğini vaat etti. Peki sadece bunları mı vaat etti? Hayır. Zaten yapılan röportajlarda ve başka konularda onun neleri vaat ettiğini araştırarak bulabilirsiniz. Benim burada söylediklerim Ümit Özdağ'ın mülteciler konusunda ırkçı olmadığı ve haklı olduğu konusu. Şimdi gelip sen onun tarafını tutuyorsun diyenler olacak. Hayır arkadaşım, ben kimsenin tarafını tutmuyorum. Videolarımda hiç kimsenin trollüğünü yapmam. Yarın Erdoğan haklı olsun, onu da savunurum. Ki bu pek mümkün de değil ama neyse. Biz eleştiri kanalından çok bir tartışma ve araştırma kanalıyız. Siz bana bildiklerinizi yorumlarda aktarırsınız. Ben de size bildiklerimi videolarda aktarırım. Böylelikle bir beyin fırtınası oluşur. Eğer yanlışım varsa bunu da belirli ölçülerde düzeltirim. Bunu yapmamı sağlayan da sizsiniz. Lütfen bu kanalda kimsenin trollüğünü yapmayın. Buna gerek dahi yok. Ülkenin sorunlarını tarafsız bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Ama insanlar bize hain ve vatan haini diyorlar. Hani bir video yapmıştım ya, sessiz istila videosu. Bilenler vardır. Bu videomda Sessiz İstila filmini kısa şekilde anlatmıştım. Ve orada konuştuğum konular tamamen tarafsız olmakla beraber ülkemizin sorunlarıydı. Ve maalesef ki hala bu mesele ülkemizin sorunu. Ülke sorunu demek hepimizin sorunu demek. Araplara kardeş olarak bakmayın. Kimseye kardeş olarak bakmayın. Sen bu ülkenin hudutlarında vatandaş olarak doğduysan ne zorluklarla o vatandaşlığı aldın haberin bile yok. Bu mesele ırkçılık değil, milletin meselesidir. Ümit Özdağ da ırkçı değil. Milletin meselesini çözmeye, kavuşturmaya çalışan bir siyasi kişidir. Ki zaten bu konuda haklı olduğu için çoğu insana başkalarına vereceğine Ümit Özdağ oy verir boyutta. Ama tabii ki de biz burada kimsenin propagandasını yapmıyoruz. Sadece doğruları konuşuyoruz. Bugün bu sorun ne ölçülerde bizi kötü durumlara sokar? Hadi bir konuşalım. Şimdi bu mülteciler ülkemize geldi. Afganı, Suriyelisi, bilmem neyisi, şu anda ülkemizde milyonlarca Suriyeli ve mülteci var. Ülkemizin nüfusu 80 milyon. İnternetten aldığım kaynağa göre 3 milyon 622 bin 486 mülteci ülkemizde. Sayılmayan kısımlar da var tabii ki de. Ve Ümit Özdağ da dediği gibi 2 milyon civarında Suriyeli mülteciye vatandaşlık verildi. Şimdi burada Özdağ'ın ne karışı ne? Biz neden bağıra bağıra Suriyeliler mülteci ülkemize bir tehdit diyoruz? Bunun en büyük nedeni ülkemizin kolayca vatandaşlık vermesi. Bakın diğer ülkeler vizede bile sorun çıkarıyor. Vizesini bile zor veriyor. Vatandaşlık için belirli ölçülerde yatırım yapmanızı istiyor. Peki Türkiye'de de ne oluyor? Önüne gelene vatandaşlık veriliyor. Ve Türkiye'nin sınırı aynen böyle olduğu için bu mülteci sayısı daha da artacak. Ülkesinden kurtulmak için uçağın ayaklarına tutunan bir milleti ülkemize aldık. Mültecilerin kadınlarının doğum oranı Türk kadınlarından fazla. Yani bir kadın 8 ile 10 çocuk doğurabiliyor. Ve o çocuklar Türkiye'de doğduğu için direkt vatandaş sayılıyor. Bu yanlış bir şey. Bakın şöyle diyenler de çıkacak. Onlar bizim din kardeşimiz. Onlar çok zorluk çekti. Böyle diyenler tamamen aptal bir düşünceye sahip. Kusura bakmayın, kardeşimiz dediğiniz Araplar bizi yıllar önce sırtımızdan bıçaklayarak o Suriye, Irak, Suudi Arabistan, İsrail gibi ülkeleri kurdular. Ki biz onlara hür bir irade, hür bir yaşam vermiştik. Ama onlar Türklerin sırtına bıçak taktılar. Sadece bu adam değil.
Aha bu da, aha bu da yaptı bunu. Ve o zamanın Arapları bizden nefret ediyordu. Hakkımızı yediler diyorlardı. Ama ortada onların haklarını yiyeceğimiz bir konu yoktu. Kusura bakmayın da ben benim sırtımdan bıçaklayan birine güvenmem. Ona kardeşim demem. Aa ama onlar değişti ya. O zaman Birinci Dünya Savaşı'ydı ya. Kandırıldılar ya. Diyenlere de şunu diyeyim. Sen binlerce yıl yaşadığın ve kardeş gibi olduğun birine nasıl inanmaz ve kandırılır, onu öldürmek için düşman safına geçersin? Hadi bunu da açıklayın. Azeriler düşman safına mı geçti? Türkistanlılar düşman safına mı geçti? Türk kardeşlerimiz bize karşı mı oldu? Ben ne araba ne başka birine kardeşim demem. Türkiye derim. Sadece Türkiye. Bugün senin sırtından bıçaklayanı affedersen yarın senin ecelini planlarlar. Bu insanlar sırf altın ve şöhret için Osmanlı'yı sattı. Osmanlı'yı değil Türkleri sattı. Zaten kendilerini hiç sevmem. Nedeni de yıllarca önce bizle yaptıkları savaşlarda Türkleri katletmelerinden dolayı. Yani dünkü bok hala aynı boktur. Değişmez. Sen değiştin mi? Hala tembelsin. Türklerden bahsediyorum. Türkler hala tembel. Hala başkalarının kültür ögelerini kullanan bir ırkız. Çalıştığın işi sırf para için geçici iş olarak gören bir milletiz. Kusura bakma. Dost gerçeği söyler ve acı söyler. Evet, konudan sapmış olabiliriz. Ama bunları da anlatmak istedim ki içinizdeki unuttuğunuz Türklük yerine gelsin. Bu zamanlarda Türklük konuşan az insan var. Evet, Ümit Özdağ ırkçı değildir. Irkçılık sizi güvenli bir şekilde götüreceğiz demez. Sizi kamplara kapatır ya da sizi perişan halde göndereceğiz der. Ümit Özdağ da güvenli bir şekilde götüreceğiz diyor. Zaten planları o boyutta. Bu adam eğitim konusunda da bana göre doğru konuşuyor. Ülkenin diğer sıkıntılarıyla ilgili de doğru konuşuyor. Tabi bana göre yanlış düşünceleri var mı? Var. Ama bana göre var. Size göre de bunlar değişebilir. Farklı olabilir. Irkçılığın ne olduğunu bilmeyenlere şunu söylüyorum. Elinizdeki o Google'a bunu yazın ve yazılan makaleleri tek tek okuyun. Tarihte neler yapıldığına bakın. Mülteci sorunu milletin sorunudur. A partisinin veya B partisinin sorunu değil. Milletin, Türkiye'nin sorunudur. Peki bu sorunlar nedir? Şöyle düşünün. Alanında iyi olan profesör ve doktorlarca tespit edilmiş, incelenmiş bir kovandan diğer kovana arıların gitmesi, diğer kovanın sıkıntılar çekmesi tespit edilmiş ve incelenmiştir. Peki bu sorun Türkiye'de de sorun oluşturur mu? Evet, oluşturur. Mültecilerin ülkemizde olması yüzünden ülkenin parası harcanır. Sizin paranız, yani verdiğiniz vergiler harcanır. Ama siz istemediğiniz halde o paralar onlara gider. Belki sen o gün ekmek alamazsın. Ama devlet senin verdiğin vergilerle mültecilere ekmek alır. Sen belki de evde makarna yersin. Ama devlet mültecileri etli ziyafet sofraları kurar. Sen elektrik yüzünden şikayet edersin. Ve belki de faturanı ödeyememenden dolayı ampulünün söndüğü bir evde oturursun. Ama devlet onlara ışıl mı ışıldak ampullü, elektrik faturası sıkıntısı olmayan yerler verir. Sen atanmak istersin, öğretmen olmak istersin ama atanamazsın. Çünkü devlet senin yerine mültecilikten vatandaşlığa geçenleri atar. Senin verdiğin vergilerinle bunlar olur. Tabii ki de kültür farklılıkları var. Afganistan'dan gelenler oğlancılık kültürüyle bürünmüş. Bunun ne olduğunu söyleyeyim size. Bu bir küçük oğlanın dans ettirilmesi ve o danstan sonra cinsel istismara uğratılmasıdır. Afganistan'da bu olaylar yoğundur. Ve biz ne diyor belirsiz kişileri ülkemize alarak bu sapkın suçları daha da arttırmış olacağız. Bazı aptallar var. Mal yani. Gerçekten mal. Şöyle yorumlar yazıyorlar. Sanki bizim ülkemizde bunu yapanlar yoktu vesaire diyenler var. Siz malsınız. Aptalsınız, salaksınız. Bu suçlar tabii ki de var. Gerek psikolojik, gerek sapkın düşünceler neticesinde Türkiye'de mülteciler yokken de vardı bu istismar olayları. Sen bunu ne diyor belirsiz mültecileri ülkene alarak daha da harlandırmış olacaksın.
Denetleme, sorgulama yapılmadan kişiler ülkemize alınıyor. Sadece mültecilik değil, adamlara denetlemeksizin vatandaşlık veriyorlar. Vay amına koyayım ya. Benim dedem vatanı için Çanakkale'de çarpışsın, esir düşsün, onlarca sıkıntı çeksin. Sonra biri gelip sorgusuz sualsiz vatanımın topraklarına kirli ayaklı insanları alsın. Kusura bakmayın da ben hükümeti bu yüzden değil, bu söylemlerinden dolayı ve yaptıkları saçmalıklardan dolayı eleştiriyorum. İşte bir daha yaparız diyor. Senin paran mı lan? O senin paran mı? Sanki kendi cebinden veriyor. Yaparız ederiz diyor. Yiyorsa oylama yap. Kimse onlara zırnık vermek istemez. Senin vatandaşın ekmek alamıyor. Sen gidip onlara ekmek alıyorsun. Bu arada bunu abartarak söylemiyorum. Yolda yürürken önceden çöp toplayan insanlara az denk gelirdim. Şu an ne zaman yürüsem çokça denk geliyorum. Ve bunun en büyük suçlusu hükümet. Hadi yiyorsa oylama yapın. Halk mülteciler için oy versin. Ben vergilerimle onlara ekmek dahi verilmesini istemiyorum. Belki benim verdiğim vergiyle sizin verdiğiniz ekmek bir istismarcıya gidecek. Bu hak mı? Sorgusuz sualsiz insanlar ülkemize alıyorlar. Hakkım haram olsun. Verdiğim vergilerden bu ülkenin hükümetine düşen ve bunu har vurup sarman savuranlara hakkım haram olsun. Ülkenin, milletin emeğini haram şekilde milletin lehine hiçbir şey yapmadan yiyip oturup sonra da gidip ben milletin vekiliyim, ben senden üstünüm diyenlere de hakkım haram olsun. Bu millet bugün değil ama bir gün o şer günü sizin yakanıza yapışacak. Çünkü yetim hakkı yiyorsunuz. Ve ülke için, devlet için hiçbir çalışma yapılmıyor. Sosyal medyası çıkaran da sussunlar diyorsunuz. Anca bunları dersiniz zaten. Çok dolmuştum. Gerçekten çok dolmuştum. Yani kısacası Ümit Özdağ ırkçı diyenler milletçiliğin zerresini bilmeyen cahillerdir. Rabia hareketiyle dans edenlerdir. TOGG otomobilimiz yerli ve milli diyenler. Sen böyle insanları ülkeye alıyorsun. Hem de sorgusuz sualsiz. Altındağ'da ben de vardım. O olayları gözümle gördüm. Türk milletini sınamayın. Yoksa çoğu Esat Oktay Yıldıran olur. Benim adım çılgın değil. Beni unut.